Elon Musk TikTok'u satın alacak mı? Ne dersin? Tepkiler nedir bu konuda?
Bir haftadır Elon Musk'ın sosyal medya devi X'ten sonra TikTok'u da satın alacağı yönelik bazı spekülasyonlar ortaya atıldı ve küresel ekonomi medyaları bunu gündeme getirdiler. Dün TikTok CEO'su çıktı, böyle bir şey yok diye bu haberlerin hepsini yalanlamış oldu. Ama baktığımız süreçte 19 Ocak'ta, yani 3 gün sonra Biden yönetimi gider ayak TikTok'a yönelik bir darbe vuracak. Ya yasaklanacak ya da tüm operasyonel varlıkları Amerikalı bir şirkete satılacak. Donald Trump devreye girdi. Yüksek Mahkemeye dedi ki bu kararı erteleyin, bize de 3 ay süre verin, biz bir formül üretelim dedi. Ama Yüksek Mahkeme Donald Trump'ın bu kararını dinleyecek mi? Bunu da 3 gün içinde görmüş olacağız. Diğer yandan dün Amerikalı kullanıcılar bu karara tepki göstermek amacıyla Çinli bir başka sosyal medya platformu olan Red Note'a geçiş yaptı ve burada sosyal medya mültecisi etiketiyle yüz binlerce paylaşımda bulundular. TikTok'un yasaklanmasına tepki gösterdiler. Hatta Amerika'da Apple'ın uygulama mağazasında şu an Red Note uygulaması zirvede yer alıyor. İşte tüm bu yaşanan gelişmeler üzerine Donald Trump da Amerika'da kendi tabanının da isteklerine kulak vereceği görülüyor. En azından bu şekilde anlaşılıyor. Çünkü önceki gün TikTok CEO'suyla da evinde bir araya geldi ve uzun bir görüşmede bulundular. Ama Donald Trump'ın şöyle bir endişesi var. TikTok'a bir formül bulalım. Benim ulusal güvenlik endişem şudur diyor. Amerika'da Çinli sosyal medya platformu Amerikalı vatandaşların kişisel verilerini Çin istihbaratına kaptırmasın diye böyle bir bahane ortaya koyuyor. İşte bu formül ortaya çıkarsa TikTok Amerika'da yasaklanması artık olmayacak gibi de düşünülüyor. Eğer Donald Trump 3 ay içerisinde bir formül geliştirirse Amerikalı 170 milyon kullanıcı yine bu platformdan milyarlarca dolar kazanç elde etmeyi sürdürecek. Ama aylarca süren bu tartışmalar bile Çinli sosyal medya platformunu hem maddi hem de manevi olarak çok yormuş görünüyor Melis Koba.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Mehmet Zeyrek katkıların için. Sana da kolay gelsin diyoruz. Pekin'e de selamlar gönderiyoruz.
İyi yayınlar.